Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizlere eğer ve ya da kavramlarının kullanımını ve bu kavramlarla pratik formül yaz yazmayı göstereceğiz. Öncelikle başlıklarımızı yazıyoruz. Sonuç kısmını da renklendiriyoruz. Ekranda gördüğünüz gibi işe başvuranların listesi ve özellikleri tablomuza işlenmiştir. Biz bunların içinden muhasebe bölümü, lisans veya ön lisanstan mezun, kırk yaş altı, erkek, İngilizce ve ikinci bir dil bilen kişileri bulmak istiyoruz. Gelin formülünü birlikte yazalım. Öncelikle V formüllerini yazacağız. Öncelikle V formülü için durumu analiz ediyoruz. Muhasebe mezunu, kırk yaş altı, erkek ve İngilizce bilen, bu şartlar kesinlikle sağlanmalı. O halde bu şartları sağlayan kişileri tespit için V ile N iki hücresine bir formül kuruyoruz ve bir ile çarpıyoruz. Evet, N iki hücresine tıkladık. F X'te formülümüzü yazacağız. V'yi seçiyoruz. Tamam diyoruz. Birinci mantıksal sınamamız muhasebe bölümü mezun olacak. Yani şurası L iki hücresi eşittir. Eşittir muhasebe. Birinci şartımız, birinci mantıksal sınamamız L iki hücresi muhasebe olacak. İkinci şartımız yaş şartı. Yaş C iki hücresinden alıyoruz yaşı. Yaş kırkın altında olacak. kırk dahil değil. kırk dahil olursa burayı kırk bir yaparız. Yaş kırkın altında olacak. İkinci sınamamız bu. Üçüncü sınamamız erkek. Demek ki cinsiyetin erkek olması isteniyor. Cinsiyet nerede? D iki hücresinde. D iki eşittir erkek olacak. Evet. Bunu da yazdık. İngilizce şart. O zaman şurası E iki eşittir evet olmalı.
Yani muhasebe, kırk yaş altı, cinsiyet erkek, İngilizce evet. Bunu tamam dedik. Şimdi e, burada yanlış olarak sonuç çıktı. Biz bunun sonuna son, sonuna bir çarpı bir koyarsak V'nin karşılığında bir veya sıfır gerçekleşecek. Şuradan da ayarlayalım şeklimizi. Düzgün olsun diye. Tamam. Şimdi burada formülümüzü formül çubuğundan görüyorsunuz. V şartlarını yazdık. Şimdi ya da şartlarını gerçekleştirelim. Burada e, ya da formül için bir analiz yapıyoruz. İkinci dil, ikinci yabancı dil şartı var. O halde diğer şuradaki şu kısımda beş yabancı dilden birisinin evet olması gerekiyor. Ya da formülünü O iki hücresine kuralım ve onu da bir ile çarpalım. Şuradan F X'ten yine ya da'yı buluyoruz. Tamam diyoruz. Mantıksal sınama bir. F iki hücresi eşittir. Evet olacak. Mantıksal sınama iki. G iki hücresi evet olacak. Orada bir hata yaptık. Düzeltelim. G iki hücresi eşittir. Evet olacak. Evet. Üçüncü mantıksal sınama H iki hücresi evet olacak. Dördüncü mantıksal sınama I iki hücresi evet olacak. Beşinci mantıksal sınama J iki hücresi evet olacak. Evet. İkinci yabancı dillerle ilgili ya da formüllerimiz de bunlar. Evet, orada da yanlış çıktı. Bunu da bir ile çarpıyoruz. Burada sonuç sıfır veya bir çıkıyor. Evet. Şimdi diğer ya da formülümüzü yerleştireceğiz. Bu neydi? Lisans veya eğitim durumu lisans veya ön lisans olması isteniyor. O halde burada bir ikinci ya da daha yerleştiriyoruz. İkinci bir ya da formülümüz var. İkinci ya da formülümüzü de P iki hücresine yerleştiriyoruz. Yine bunu da bir ile çarpıyoruz. Evet, bunu da kuralım. Ya da tamam. Eğitim yani K iki hücresi eşittir lisans veya K iki hücresi eşittir ön lisans. Bu iki şarttan birisi gerçekleşmesi gerekiyormuş. Yine yanlış çıktı. Bunu bir ile çarpıyoruz. Enter'a basıyoruz. Şunları da ortalatalım. Şuradan. Tamam. Şimdi, şimdi ikinci ya da formülünü de kurduk. Eğer formülünü kuracağız. Eğer formülümüzü de M iki hücresine kuruyoruz. Eğer şartlar sağlanıyorsa şuradaki değerlerin üçü, üçünün de bir olması gerekiyor. Yani bunların çarpımı bir olması demektir bu. Üçünün çarpımı bir olursa sonuç olumlu yazdıracağız. Olmazsa olumsuz yazdıracağız. Şimdi F X'ten eğer formülümüzü kuralım. Eğer dedik, tamam. Mantıksal sınama. Evet, N iki çarpı O iki çarpı P iki hücrelerin çarpımı eşittir bir. Mantıksal sınamamız bu. Doğruysa olumlu diyeceğiz. Bu tırnakları Excel otomatik yazıyor burada. Direkt yazmamız yeterli. Olumsuz. Yanlışsa olumsuz. Tamam. Şimdi birinci kişi için olumsuz çıktı sonuç. Bu formülümüzü şimdi aşağıya doğru çoğalttıralım. Yani çektirdiğimiz zaman şöyle soldan sağa, en sağda artı işaretimiz çıkıyor. Mouse'umuzun soluyla iki kere tıkladığımız zaman Formülümüz çoğaldı. Bakalım aşağıdan iki bin dokuz yüz doksan üç. Tamam, iki bin dokuz yüz doksan üç kişi içinde gerçekleşmiş. Eğer formülümüzü yerleştirdik. Şimdi de M sütununa bir filtre yerleştirip olumlu olanlara seçer, olumlu olanları seçersek şartları sağlayan kişileri tespit etmiş, etmiş oluruz. İstersek şu sonuç kısmında eğer formülünü toplayabiliriz. Buradaki ve ya daları tek formül içine de toplayabiliriz. Önce bir filtreye atalım. Evet. Olumlulara bakalım. Kaç kişi olumlu? Burada üç kişinin olumlu olduğu görülüyor. Şartları sağlayan üç kişi varmış demek ki. Filtreyi kaldırıyorum. Şimdi şuraya şu formülü burada direkt yapmayalım da başka bir hücrede yapalım bunu. Şuraya bir yere yazayım mesela. Aynı, aynı formülü buraya yazdım. Şimdi V'yi kopyalıyorum. V kopyala dedim. Yalnız çıkarken Enter'a basıp çıkalım. Burada N ikiden aldığım formülü N iki gördüğüm yere yapıştırıyorum. Yalnız bunu parantezle kapatmam lazım. V'yi kapatıyorum. Birincisi bu. Sonucunda Enter'la yapıyorum. Bakın sonuç değişmedi. Şimdi buradan ya da'yı alacağım. Ya da kopyalıyorum. O iki gördüğüm yere yapıştıracağım. Önce for parantez koyayım. Parantezi kapatayım. Direkt formülü içine yerleştireyim. Şöyle. Kontrol V ile yapıştırıyorum. Ya da'yı da yerleştirdim. Bakın parantezin içine ya da yerleşti. Şimdi bir tek P iki kaldı. Yine bakın sonuç değişmedi. Buradan ikinci yadayı da kopyalıyorum. Kopyala.
Bunu da P ikinin olduğu yere yapıştıracağım. Yine açıyorum parantez, kapatıyorum. Tam parantezin ortasına tıklıyorum. Kontrol V ile yapıştırıyorum. Enter diyorum. Bakın burada tek satırda formülümüzü topladık. Aşağı doğru tıklıyorum. Şimdi buradan tekrar filtreyi kullanıyorum. Olumluları seçiyorum. Bakın aynı sonuç yine çıktı. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak bize destek olmayı da ihmal etmeyin. İyi günler.